Gençler merhaba. elli sekiz günde temel matematikte yedinci ünitenin son konusundayız. Mutlak değerli eşitsizlikler. Kitabımız yirmi dokuz günde temel matematikte yedinci ünite konular bitti ve arkasından üç tane güzel on altılık soru geliyor. Bunlar da ellerinizden öper. Hiç beklemeden eşitsizliklere başlıyoruz. Arkadaşlar mutlak değerli eşitsizlikler, zaten eşitsizliği bir önceki konuda anlatmıştım. Ee, büyük küçük, büyük eşit, küçük eşit sembolleri varsa ve eşitsizlikler denklemlerdeki kurallar gibi kullanılıyor. O zaman biz bir önceki videoda mutlak değerli denklemleri öğrendik mi? Öğrendik. Neydi kural? Karşının bir aynısını al, bir de tersini al. Eşitsizliklerde de aynı arkadaşlar. Mutlak değerli eşitsizlikte mutlak değerin karşısındaki ifadenin bir aynen bir de ters işaretlisi çıkar. Bunu öğrendik. Ters işareti yazıldığında eşitsizlik yön değiştirir. Bu önemli arkadaşlar. Tersini aldığın zaman yön değiştirecek. Mutlak değerli eşitsizliklerde iki farklı durumda incelenir. Birinci durum. Arkadaşlar mutlak değer x bir sayıdan küçükse, yani küçük eşit. O halde x bir aynısını aldım. Bakın x a, bir de tersini aldım. Ama tersini alırken karşının eksi a'sını alacağız ya, yön değiştirmiş oluyor. Ve yukarıdaki iki eşitsizliği birleştirdiğimizde arkadaşlar eksi a x a oluyor. Hemen bir örnek verelim. Mesela mutlak x büyük, pardon küçük beş dedim size. Küçük beş dedim. Arkadaşlar bir aynısını aldım. X küçük beş. Bir de tersini alacağım. Nerenin? Karşının. X eksi beş. E, tersini aldığım için yön değiştirdi mi? Yön değiştirdi. Şimdi bu bir sayı beşten küçük eksi beşten büyükse hemen bakın eksi beş ve beşi yazdım. Sayımız beşten küçük buralar. Peki sayımız eksi beşten büyük, o da buralar. Peki her ikisini sağlayan ortak yer neresi? beşte eksi beş. O yüzden arkadaşlar birinci durumda küçük ifadesi varsa yapmanız gereken şu. Bu mutlağı kaldırıyorsunuz. Karşıda a var, bir de karşıya eksi a yazıyorsunuz. Tabi eşitlik varsa eşitlik, yoksa yazmıyorsunuz. Geldik ikinci duruma. İkinci durumda da mutlak değer x a'dan büyük. O halde bir aynısını aldım, bir de tersini aldım. İşaret değişti. Ama burada bir birleştirme yapamıyorum. Çünkü sayı doğrusunu düşünün. Burası a yerine biz ne diyelim? Örneğin yine aynı soruyu çözelim. Büyük beş dedik eşit. E, bir beş çıktı arkadaşlar. Büyük beş. Bir de ne çıktı? Küçük eksi beş çıktı. Şimdi buraya beş dedim. Ve eksi beş. Şimdi eksi beşten küçük. E, buralar. Bir de beşten büyük. Onlar da bura. E, birleştirebiliyor musunuz? Hayır. O yüzden iki çözüm kümesi şeklinde yazacağız. Hemen örneğimize bakalım. X artı iki küçük sekiz eşitliğini sağlayan x değerlerini bulalım. Şimdi arkadaşlar mutlağı çıkardım. X artı iki. Bir aynen çıktı sekiz. Bir de eksilisi. Ama nereye yazıyorum? Sıkıştırma yöntemi diyebilirsiniz buna. Karşı tarafa. Burası eksi sekiz oldu. Böylelikle mutlak değerden soru çıktı. Eşitsizlik ve denklemlere dönüştü arkadaşlar. O halde x'i yalnız bırakmak için her tarafa eksi iki ekliyorum ki Buradaki x yalnız kalsın. Eksi iki eklediğimde on. Burası x. Burası ne olur arkadaşlar? altı olmuş olur. O zaman aralığım nedir benim x değerim? Eksi on ile altı aralığındadır. Diğer bir örneğimize baktığımız zaman iki x artı yedi küçük on bir eşitliğini sağlayan x değerleri. Bakın yine küçük var. O yüzden hiç uğraşmıyorum. iki x artı yedi küçük on bir diyorum. Bir de karşısına eksi on bir diyorum. Ve amacım yine eksi bulmak. O yüzden önce bir eksi yedi ekliyorum her tarafa. Burası on sekiz oldu. iki x kaldı. Eksi yedi ekledim. Burası da dört oldu. Ve her tarafı ikiye bölüyorum. ikiye böldüğümde eksi dokuz. Burası x. Burası da ne oldu? iki olmuş oldu. O zaman x'imiz eksi dokuz ile iki aralığında açık aralık diyoruz. Ve hemen yan sayfaya geçiyorum. Ve yine küçük eşit sorusu arkadaşlar. Eşitliğini sağlayan x değerlerini bulalım. Hemen yazdım. iki x eksi beş küçük eşit dokuz. Bir de küçük eşit eksi dokuz dedim. E, hemen denklemi çözeceğim. Her tarafı artı beş ekle. Burası eksi dört. X iki x oldu. Artı beş ekledim on dört. Her tarafı ikiye bölüyorum. ikiye böldüğümde eksi iki. X ikiye böldüm yedi. Hangi aralıkta? Eksi ikiden kapalı, yediden kapalı aralık. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Dahillik varsa her tarafı dahil alacaksınız. Dahillik yoksa iki tarafı da açık alacaksınız. Ve geldim diğer bir soru tarzına, yani ikinci durumuna. Arkadaşlar bazen öğrencilerimiz karıştırıyor. Diyor ki hocam diyor biz bunu da böyle yapsak olur mu? E bir deneyelim. Bir on üç aldım. Aynısını alıyorum. E bir de o zaman bu taraf açık kaldı. Buna da eksi on üç. Şimdi bir sayı on üçten büyük olup eksi on üçten küçük olur mu? Olmaz. O yüzden burayı siliyorum. Bir aynısını aldım buraya yazdım. Bir de aynısı ters işareti. on üçtü eksi on üç olacak ama yön değiştirecek. Hop bu şekilde. Bunu çözelim. Karşıya attım. iki x on üçten yedi çıktı altı. Her tarafı ikiye bölün arkadaşlar. X'i yalnız bırakacağım. Amacım bu benim. X büyük üç oldu. Bakın biri bu. Hemen buna bakalım. yediyi karşıya attım. iki x eksi yedi eksi yirmi oldu. Ve her tarafı ikiye bölelim. Ne oldu burası? X oldu. Eksi on oldu. Yani benim cevabım eksi ondan küçük. Şimdi sayı doğrusunu düşündüğümüz zaman burası eksi on, burası da üç. Eksi ondan küçük yerleri al. Bir de üçten büyük yerler al. Dahil alma. O yüzden arkadaşlar eksi sonsuz da eksi on açık aralık. Birleşim üç ile sonsuz açık aralık. Bakın iki tane çözüm kümem var burada. Geldim diğer bir soruya. X artı üç büyük eşit yedi eşitliğini sağlayan. O halde x artı üç büyük eşit yedi. Bir de x artı üç eksi yedi dedim ve yönümü değiştirdim. üçü karşıya attım. X dörtten büyük. üçü karşıya attım. X eksi ondan küçük. O zaman eksi sonsuzla eksi on aralığı birleşim dört ile kaç aralık? Sonsuz aralığı. Ama neyi unuttuk arkadaşlar? Eşitlik olduğundan dolayı hemen siliyorum. Kırmızıyla da yazalım. Dahillik olduğu için köşeli paranteze lütfen benim gibi unutmayın. Yoksa hataya düşersiniz. Geldik diğer bir sorumuza.
Ee, soruya dikkat edin arkadaşlar. Mutlak x eksi dört büyük eşit beş eşitliğini sağlamayan x tam sayı değerleri. Bunlar sağlıyor. Ben sağlamayanı bulacağım. O zaman x eksi dört büyük eşitler değil, tam tersi küçük beş. Hocam küçük eşit mi? Hayır. Büyüğün tersi küçük eşit. Büyük eşitin tersi küçüktür arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani şuradaki ifadenin tersini alacağım. Soruda mesela bana böyle deseydi bunun tersi küçük eşit almak zorundaydınız. Tersi. Bunu unutmayalım, not olarak alalım. O zaman hemen sorumu çözüyorum. X eksi dört beş ile hangi aralıkta arkadaşlar? Eksi beş aralığında. Her tarafa bir artı dördü ekleyelim de şu x yalnız kalsın. Artı dördü eklediğim zaman eksi bir, x artı dördü eklediğim zaman dokuz. O zaman eksi bir ile dokuz aralığındaki sayılar. Peki sağlamayan kaç tane tam sayı değeri var diyor. sıfır var, bir var, iki var. Kaça kadar? sekiz. E, birden sekize kadar sekiz, bir de sıfır var. dokuz tane var deriz diyorum ve diğer sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Ve bir dikkat var arkadaşlar burada. Ee, mutlak x a'dan büyük b'den küçük şeklinde soru kalıplarında eşitsizliğin bir aynısı bir de eşitsizliğin karşısında bulunan ifadenin ters işareti alınır. Zaten bizim kuralımızda bir aynısını al, bir de ters işaretini al. Ters işaretli alındığında eşitsizliği yön değiştirmeyi sakın unutma. Değiştirmezsen bay bay. Hepimiz bay bay. O yüzden buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. O halde mutlak x A ile B aralığındaysa bir x'imiz A ile B aralığında diyeceğim veya x'imiz eksi A ile B. Bakın yönler ne güzel değiştirmişim. Kırmızıyla gösterelim bunu. Buradan buradan değiştirmişim. Hemen örneğimize bakalım arkadaşlar. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı nedir diyor. Şimdi iki tarafta var. Ayrı ayrı çözmeme gerek yok. Bir aynısını al. Hemen ok çizim. Bir aynısını al. X artı bir yedi ile hangi aralıkta arkadaşlar? üç aralığında. Bir de neyini alacağım? Tersini alacağım. E, kimin? Karşı tarafları. Çünkü denklemde ben böyle öğrendim. Eksi üç ile eksi yedi diyeceğiz. Ama eksi üç ile eksi yedi derken yönümüz değişiyor. Buradaki mutlak x artı biri çıkardım. Eksi üç ile eksi yedi. Hemen bunu çözelim. Her tarafa eksi bir ekle. Burası ne olur? iki ile x'imiz bir ekle altı. Peki burada her tarafa eksi bir eklersek eksi dört ile burada ne olur arkadaşlar? X'imiz e, bir ekle çıkarttım. Eksi dört, bir çıkarttım. Eksi sekiz oldu. Buradaki sağlayan x tam sayı değerleri nelerdir? Onları hemen yazalım. Neler var bakayım? ikiden büyük, altıdan küçük. O zaman üç, dört, beş var. Buradaki sağlayan tam sayı değerleri nelerdir? Eksi sekizden büyük, eksi yedi, eksi altı, eksi beş ama eksi dörde kadar. Bizden ne istiyor? Bunların toplamını. Toplayalım arkadaşlar. beş, dört daha dokuz, üç daha. Burası on iki yaptı pozitifler. Negatifler. Hemen ona da bakalım. E, altı, on bir. Burası da eksi on sekiz yaptı. O zaman eksi on sekiz ile arkadaşlar artı on ikiyi toplarsak cevabımız da eksi altı olur. Ve geldik arkadaşlar son sorumuza. Hemen şöyle bakalım.
beş ile iki x mutlak iki x eksi üç dokuz aralığında eşitliğini x sağladığı tam sayı değerlerin toplamı nedir? Aynı tarz bir soru. O yüzden bir aynısını alıyorum. beş, iki x eksi üç, dokuz. Bir de tersini alıyorum. Eksi beş, yön değiştirdim. iki x eksi üç, yön değiştirdim. Eksi dokuz. Şimdi burada şu soruyu sorabilirsiniz. Hocam niye mutlağın için tersini almıyoruz? Arkadaşlar mutlağın için tersini de alsanız değiştirdiğiniz zaman benim dediğim yere geleceksiniz. O yüzden mutlağın karşısındakini. İkisini aynı anda alsam olur mu? İkisini aynı anda alırsan tersin tersini yine kendisini almış olursunuz. Bu ifadeyle fark eden bir ifade olmaz. O yüzden arkadaşlar karşı tarafın bir aynısını bir de tersini alıyorsunuz. Öncelikle her tarafa ne ekleyeceğim? Artı üç eklerim. Burası sekiz, iki x, üç ekledim, on iki. Her tarafı ikiye bölerim. ikiye böldüm dört, x, ikiye böldüm altı. Her tarafa artı üç ekliyorum. Artı üç, eksi iki büyük eşit iki x, üç ekledim, eksi altı. Her tarafı ikiye böldüm. Eksi bir büyük eşit x, ikiye böldüm, eksi üç. Arkadaşlar sağlayan değerler toplamı x neler? Dikkat edin, eşitlik var. O yüzden dört ve beş sağlıyor burada. Peki burada eksi bir, sıfır, yok sıfır yok. Eksi bir ile eksi üç aralığında yanlış söyledim. sıfır nereden? Sanki geriye gidiyormuşum gibi. Eksi bir sağlıyor. Eksi iki sağlıyor ama eksi üç sağlamıyor. Burayı topladığım zaman dokuz. Burayı topladığım zaman yani şu ikisinin toplamı dokuz. Pozitif. Bu ikisinin toplamı da eksi üç. Benden her iki değeri toplamımı istiyor. dokuz artı eksi üçten ne oldu? altı olmuş oldu. Böylelikle arkadaşlar mutlak değer konusunda en temelden anlattım. Bitirdik ve üç tane güzel soru var. Lütfen o soruları çözünüz. üç tane güzel test var daha doğrusu. Tabi bundan önce sende isimli sorularını çözüyorsunuz. Ondan sonra konu bütünlüğünün tamamıyla alakalı on altı çarpı üç kırk sekiz tane güzel soru var. Yarın yani kırk birinci günde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.